Merkez Bankası öncesi dolar T L'de ve en azından tahminimiz faiz kararında ne diye değerlendireceğiz. Şimdi burada dikkat ederseniz artık şu bandın içerisinde dolar T L ama tabii ki aşağı yönlü hareketler yine aşağı yönlü hareketler gerçekleşmiyor. Aslında dikkat ederseniz bu sistem aşağı hareketleri zorlaştıran bir sistem. Normalde ne beklersiniz? Bu sistemde aşağı hareketlerin olabilmesini beklersiniz ama tam tersi oluyor. Aksine düşmesi daha zor oluyor. Bu da şunu ifade ediyor. Dolar satışı olan Merkez Bankası tarafından dolar satışı olan bir süreçte düşmemesi biraz garip elbette. Belli bir dönem en azından likiditenin azalmasından kaynaklı olsa bile düşmesi gerekir. Şimdi burada şu durum var. Bakın tepe noktamız yirmi yedi altmış. yirmi yedi altmışın üzerine geçersek yirmi dokuz elli olur. yirmi yedi altmış geçilmediği müddetçe yirmi yedi altmış yirmi altı otuz iki bandı devam eder. Yeşil ortalamada ise şurada gördüğümüz nokta önemli bizim açımızdan. Bu rakamda yirmi yedi altmış aynı şekilde, hatta altmış sekiz. Bu rakamı geçerseniz yeni bir trend başlar. Geçmediğiniz müddetçe bandınız yirmi beş kırk yirmi altı seksen olur. Bakın şurayı kırdığı anda düşeceğini söyledim ve aradan bir hafta içerisinde düştüğünü de gördük. Hatta merkez sürpriz yaptı o dönem. Şimdi benim beklentim ne? Ben üç yüz elli baz puan bir faiz artışı bekliyorum. Bunun ne altında iki yüz elli gelir ne de üzerinde beş yüz gelir diye düşünüyorum. Çünkü burada yeni gelen en azından ekibin etkisinin daha ağırlıklı olduğunu geçen seferden gördük. Yine benzer olacaktır ama şurada mavi olarak gördüğümüz noktanın da altına bırakmıyorlar yirmi altı beş yüz. yirmi altı beş yüzün üzerinde kaldığı şöyle bir yatay süreç, ardından da yukarı bir trend beklediğimi, bu trendin de dört ay sonra başlayabileceğini düşündüğümü ifade etmiştim. Halen bu fikrimi koruyorum. Bu noktaya geldiğimiz andan itibaren farklı bir noktaya evrileceğiz ya da burayı kıracağız. O zaman da farklı bir iyi noktaya evrileceğiz. Kritik rakam o düzeyde başlayacak diyelim. Euro T L'de ise asıl kritik rakam Euro'da. otuz T L'yi aştığınız anda gerçek bir yükseliş başlar altmışa doğru ama bu da kısa vadede o kadar sert olmayabilir. otuz T L bizim açımızdan kritik, otuzun aşılıp aşılmamasını takip edeceğiz Euro'da. Sterlin tarafında ise dikkat etmemiz gereken otuz iki ellilerin üzerinde kalıcılık. Bakın otuz iki ellilerin üzerinde kaldığınız sürece sterlinde altmış dört T L potansiyeli var. Şimdi mevduatlar elbette güzel bir rakamlarda. Mevduatlar yükselecek ama eğer bu trend başlarsa burası birebir demektir. O anlamda şu an mevduatlar bu trendi tam olarak karşılamıyor. Şu noktaya kadar yüzde ellisine kadar karşıladığını düşünsek de mevduatların, mevduatların biraz daha yükselmesi gerek. Bunun için de faizlerin artması gerek.